Bey, nasılsın Nevzat Efendi? Bey.
Ben de iyiyim. Sen nasılsın Recep abi?
Defol git. Gözümden düştün sen.
Recep abi çok tipsiz olmuşsun. Ne yapıyorsun sen? Manyak mısın değil misin? Ne düşünüyorsun şerefsiz?
Bey, sana ne lan?
Her boku sana mı sormam lazım? Allah Allah. Şşt lan. Benimle öyle konuşma yoksa ayağımın altına alırım ha.
Şşt lan, doğru konuş. Benim yaşım bile senden daha büyük. Bey.
Alırım seni daha ayağımın altına. Bana dalaşma lan. Adamsan gel adam gibi dövüş benimle.